Herkese merhaba. Ben fizyoterapist Eda Yücel. Bugün omuz sıkışması sendromunda yani impingement sendromunda uygulayabileceğiniz egzersizleri yapacağız. Bu tarz videoları görmek istiyorsanız bu videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz ve Instagram hesabımı takibe alabilirsiniz. İlk olarak omuz hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Omuz önde boyun bölgesine, köprücük kemiğinin olduğu bölgedeki kaslarla ve sırta, kürek kemiğinin olduğu noktalardaki kaslarla birleşir. Bunun yanında kola da vuran ağrılar yaratabilir ve göğüs bölgesine vuran ağrılar yaratabilir. Bu yüzden omuzun çevresindeki bu bahsettiğim kasların hareketli olması gerekmektedir. Şimdi sizlerle göğüs kaslarınızı, sırt kaslarınızı, boyun çevresi ve kol çevresi kaslarınızı hareketlendirecek egzersizler yapacağız. Bakışlarım karşıda, çenemin altındaki şeftaliyi koruyorum. Omuzlarım kulak arası mesafem uzak. İsterseniz elleri yanlara koyabilirsiniz. Önce biraz nefesi gevşeteceğiz. Rahatlayacağız ve verdiğimiz nefesi yavaşça omuzları geriye çeviriyoruz. Daireler yapacağım. On tekrar. Yavaşça geriye daireler. Önce biraz o bölgeyi rahatlatalım. Biraz ısınsın, sonra egzersizlere başlayalım. Ve son. Ardından birazcık esneteceğim. Omuzu kulağa yaklaştırmıyorsunuz. Yine omuz kulak arası mesafemi korudum. Yana doğru esnettim kolumu. Bir on beş yirmi saniye kadar bekliyorum burada. Ve ardından diğer tarafı yaptım. Yine on beş yirmi saniye kadar diğer tarafta bekliyoruz. Omuz kulak arasına dikkat edin. Bu şekilde yaklaştırmıyoruz. Daha uzak tutuyoruz. Ve çok fazla gerdirmeye çalışmayın. İlk esnemeyi hissettiğiniz yerde kalabilir. İlk hareketimde bir duvarın yanındayım. Elimi bu şekilde duvara yasladım. Kürek kemiğinizden bir hareket yapmanızı istiyorum. Görebilmeniz için şöyle saçlarımı yanıma alayım. Yavaşça dirseğim düzken göğüs kafesini öne bıraktım. Ve yavaşça göğüs kafesinden ittim kendimi, kolumdan ittim. Omuz kapsülüm öne geriye gidiyor. Yavaşça geriye. Aslında omuzda bir hareket yok. Göğüs kafesinden bir hareket yapıyorsunuz. Arkada kürek kemiği çevresinde omuzu etkileyen kasların olduğu bölgeyi biraz hareketlendiriyoruz.
Çok fazla zorlamadan, eğer burada ağrınız varsa daha aşağıda yapabilirsiniz. Yumruğunuzu basarak yapabilirsiniz hareketleri. Ve sonra diğer tarafta yapacağım. Elimi koydum duvara. Bakışlarım karşıda, omzumu yine aynı şekilde geriye alıyorum. Bunu altı sekiz tekrar arası yapabilirim. Göğüs kafesinden hareketle. Ve son bir kere daha yaptım. Biraz kürek kemikleri çevresini hissetmeye başlarsınız burada. Ardından ikisini de yine yumruk basalım isterseniz. Bilekler de zorlanmasın çok. İkisini beraber. Dirseklerim düzken, kürek kemiklerimden hareketle, bakışlarım karşıdayken göğsümü öne götürüp yavaşça geriye alıyorum. Kürek kemiklerinizde bir hareket varmış gibi görünecek. Aslında göğüs kafesinin çevresinde bir hareket var. Biraz kürek kemiği çevresini hareketlendirdik burada. Önemli olan hareketlerden biri o. Bir sonraki hareketimde elleri omuz başları hizasına kaldırdım. Burada yapamıyorsanız daha aşağıda da kalabilir. Kürek kemiklerinizi birbirine yaklaştırmaya çalıştığınızı hayal edin. Tabii ki de sopada bir hareket olmayacak. Sopayı yanlara açmaya çalışıyoruz. Bakışlarımız karşıda. Sanki lastik gibi düşündüm. Dışa doğru kuvvet uyguluyorum. Çekmeye çalışıyorum sopayı. Ve serbest bıraktım. Tekrar sopayı iki yana sanki lastik gibi düşünüp açmaya çalışıyorum. Ve serbest bıraktım. Tekrar sopayı iki yana açmaya çalışıyorum. Yine omuz hizasında yapabiliyorsanız yapabilirsiniz bu hareketi. Serbest bıraktım. Sopayı yanlara açmaya çalıştım. Ve serbest bıraktım. Son bir tekrar daha yapalım. Bunu altı ile sekiz tekrar arası ağrınız olmadığı müddetçe yapabilirsiniz. Ve serbest bıraktım. Yavaşça indirdim kollarımı. Hafif bir rahatlatacağız kolları. Şöyle bir yanlarda salladık. Gevşettim iyice. Omuz için yapabileceğiniz egzersizlerin bir diğeri ve en sonuncusu göstereceğim. Aslında iki part olarak göstereceğim bu egzersizi. Yavaşça yana doğru açıyorum. Öncelikle bir omuzlarımı ayarladım. Kürek kemiklerim arkada birbirine yakın, omuzlarım arka cepte, kulaktan uzak ve bakışlarım karşıda başladım harekete. Burada kaburgalarınızı çok fazla çıkarmadan, bel boşluğunuzu artırmadan ve belinize bir basınç hissetmeden yavaşça yana doğru açıyorum kolumu.
Diğer elimin desteğiyle açtım yana ve aldım nefesi yavaşça eski yerine getirdim. Ver nefes, yana açtım kolumu. Bakışlar karşıda. Al nefes, tekrar ortaya getirdim. Ver nefes, açtım kolumu. Al nefes, ortadayım. Ve son kez ver nefes, açtım kolu. Al nefes, ortadayım. Bunu beş tekrarla başlayıp ilerleyen zamanlarda ona, on beşe çıkarabilirsiniz yavaş yavaş. Dikkat edeceğiniz bir diğer unsur da dirsekleri vücuda çok yaklaştırmamak, biraz açık tutmak, sanki menteşe gibi düşünüyorum dirseklerimi ve aynı yerde kalmasını istiyorum hareketi yaptığım müddetçe. Yana açarken şöyle biraz da aşağıdan göstereyim. Alıp başını gitmemesi gerekiyor. Dirseğin yeri sabit. Aynısını diğer kolda da yapabilirsiniz. Sağ kolunuzda bir sakatlık varsa sol kolu atlamıyorsunuz. Her zaman iki yönlü çalışıyorsunuz. Çünkü bütün gün aynı yükleri diğer taraf daha fazla taşımaya başlayacak ve ona da daha fazla yük olmaya başlayacak. İleride sakatlanma riskini önlemek için iki tarafı da eşit bir şekilde çalışmalısınız. Ve ikinci parti hareketin yavaşça açtım yana kolu, uzattım ileriye. Birazcık geriye de alabilirsiniz. Burada eğer izin veriyorsa kol, eğer izin vermiyorsa yine yanda kalsın. Tekrar ortaya getirdim. Önce yana açtım. Burada dirseğim sabit. Düzelttim dirseği. Ardından tekrar eski yerine getirdim. Ver nefes, açtım yana, dirsek sabitken ve düzelttim dirseği. Tekrar eski yerine getirdim. Ve son tekrar yapalım biz. Son. Bunu evde yaparken iki taraf için de yine uygulayabilirsiniz. İki taraf için de on tekrarla başlayabilir veya kendinize göre daha az yapabilirim ben diyorsanız beş tekrarla da başlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.